Merhabalar sevgili akrepler, Ayfer Özdemir'le Astroloji ve Yaşam Fısıltısı'na hoş geldiniz diyorum. Kasım ayına giriyoruz. Yılın sonuna doğru hızlıca yaklaşırken yepyeni bir ayı kucaklıyoruz. Ve yine kişisel gezegenlerde burç değişimleriyle beraber aynı zamanda gökyüzündeki hareketliliğin Kasım ayında tutulmaların aksını tetiklemesiyle beraber aslında hayatımızda elle tutulur, tutulmaların etkilerini daha somut görebileceğimiz bir döneme giriyoruz diyebiliriz. Ve boğa akrep aksında biten tutulmalarla beraber aslında sizin hayatınızda tamamlanması gereken bir dönemin de elle tutulur sonuçlanma dönemine girdiğinizi söyleyebilirim. Tabii boğa ve akrepler bu konuda oldukça yoruldular. Belli bir süreden beri de sanki yolunuzdan alıkolunuyormuş bir hissiniz vardı. Şimdi artık bunların yavaş yavaş sonuna geliyorsunuz. Önemli farkındalıkları sağlarken çok daha net, çok daha kararlı ve önünüzde yepyeni kapıların, yepyeni dönemin açıldığının da farkına varacaksınız. Hatalarınızdan ders çıkartıyorsunuz ve bir daha da tekrar etmek, daha doğrusu aynı sıkıntıların tekerrürüne kendinizi düşürmek istemiyorsunuz. Tabii ayın başında Satürn'ün artık geri hareketini sonlandırmak üzere duraklamaya geçmesi ve arkasından 4 Kasım'la beraber ileri hareketine geçmesiyle beraber aslında yepyeni dönemin hız kazandığını fark edeceksiniz. Sizin için çok önemli, çok da keyifli, çok da verimli bir ayın olduğunu söylemem gerekiyor. Ne istediğiniz konusunda inanılmaz netleşiyorsunuz. Yani bu konuda taviz de vermek istemiyorsunuz. Bir şekilde o tanıdığınız toleransları asla vermek istemiyorsunuz. Duygusal ve biraz hissiyat yönünden bakmaktansa artık hayatın gerçeklerini her daim seçimlerinizde göz önünde bulundurmayı seçiyorsunuz. Ve biraz netliğiniz sert olabilir. Tepkileriniz ve kararlarınızı biraz keskin verebilirsiniz. Ya siyah ya beyaz mantığından bitmesi gereken bitsin, uzatmaya gerek yok diyerekten hep son hamleleri koymak isteyebilirsiniz. Bu da en çok ilişkilerinize, ortaklıklarınıza yansıyabilir. Biraz böyle duygusal anlamda belirleyici tutumlarınız elbette sağlıklıdır, netleşmiştir içinizde. Fakat bazen bu kadar keskin olmak da hani yine de bir ayarlanması gereken durumdur diye bakabiliriz. Oradaki böyle netliğimizin taviz vermez üst modeller olarak değil de eminlik haliyle vermeye özen gösterin. Tabii o gerçekçi yönünüz, olayları artık yumuşatmaya çalışmamanız da hızlı bir şekilde yol almanızı sağlayacak.
Ve şöyle bir durum var. Biraz daha aslında içinizde, hayatınızda, çevrenizde olan toksik durumlar, konumlar, durumlar varsa büyük onların bir temizliğiyle alakalı kıymetli bir ay. Akılcı davranmanızın daha karlı olacağı bir ay. Ve artık bir şeylerin finaline geldiniz, huzurunuza odaklanıyorsunuz. Biraz para hırsınız artabilir. Bu konuda çok daha gözünüz kara olabilir. Fakat hani bedeninizi de yormadan, ruhunuzu da yormadan, kendinizi de hırpalamadan mutlu olduğunuz işin zaten bolluk bereketini göreceğinizden dolayı oradaki hırs dengesine de bir şekilde dikkat etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii ki önemli yüzleşmeler yine Kasım'ın ilk haftasında daha vurgulu gözüküyor. Hayat konusunda kendinizle alakalı, bugüne kadar aldığınız seçimlerle alakalı önemli muhakemeler de yapabilirsiniz. Biraz böyle dişil unsurlar, dişil kişilerle beraber sürtüşmeler ve fikir ayrılıkları olabilir. Bu bazen anne olur, bazen kız kardeş olur, bazen görümcü olur, bazen bir kız arkadaşınız veya aileden birisi olur ama hani böyle biraz daha zıtlaşabileceğiniz, iki ayrı kutupta durabileceğiniz bir husus varmış gibi gözüküyor. Zihinsel anlamda da böyle geçmişin hesabını, geçmişte problem yaşadığınız insanları veya geçmişte belki de güzel vakit geçirdiğiniz kişilerin, olayların, durumların zihninizde biraz yer etmesi de bu ay fazlaca olabilir. Şunu söylemem gerekiyor ki özellikle de işi, projesi ve çalışma hayatı devam eden akrepler için böyle kafanızdaki her şeyi çok fazla seslendirmeyin. Bunu böyle kendi kendine sahiplenen, sanki siz söylememişsiniz gibi, sanki hiç size ait değilmiş gibi alakasız bir şekilde hatta benimmiş tavrıyla da ortaya çıkabilirler, sizi şaşırtabilirler. Üzülmemek için de böyle içinizde fikirlerin tohum olarak içinizde kalmasına, gerçekleştirdikten sonra etrafa beyan etmeye özen gösterin derim. Tabii ki biraz para için zorlamalara dikkat etmek gerekiyor performansınız konusunda. 13 Kasım'da bir yeni ayımız olacak. Burada ezberleri biraz daha bozduğunuz bir döneme giriyorsunuz. Yeni, yepyeni alanlara adım atıyorsunuz. Belki yapmam dediğiniz şeyleri yapacaksınız. Veya aklınıza hiç gelmeyen alanlara dahil olacaksınız. Ama içiniz net bir şekilde artık o alana geçeceğinizi de kendi içinizde netleştireceksiniz. Gerçekten eskiye dair bir dönemin kapanması ve yepyeni bir dönemin eşiğinde durmak gibi bir aya benziyor. Ayın ikinci yarısında değişimler daha fazla varlığını gösterecektir. Tam da böyle ihtiyacınız olan değişimlerin hayatınıza dahil olacağını ifade ediyor. Gökyüzü, maddi açıdan özellikle bir rahatlama evresi, sıkıntıların, borçların, pürüzlerin kapanması, Sosyal çevrenizin genişlemesi, böyle yeni tanışmalar, hayatınıza katkı verecek dostluklar, biraz libidomuz yüksek olabilir. Biraz böyle bedensel anlamda kendimize bir çeki düzen, fiziksel görüntümüze, estetiğimize, bakımımıza biraz daha özen göstermek isteyebiliriz. Böyle etrafınızda eğer özel hayatıyla ilgili sorunu olan bir kişi varsa onunla ilgilenmek, ona destek vermek durumunda kalabilirsiniz. Bu ay için önemli mottolarınızdan bir tanesi öfkeden uzak kalmak olsun. Bir de bağışıklığı korumak olsun. Biraz böyle hassasiyetlerimiz ve dalgalanmalarımız var. Özellikle de 18-22 Kasım aralığında daha bir özenli olun bedeninize ve sağlığınıza karşı. Biraz böyle gelecek planlarınızın, yatırım yapmayı istediğiniz alanların netleşmeye başladığı, kafanızda şekilleşmeye başladığı bir dönemi ifade ediyor. Tabii ayın sonunda bir de dolunay olacak. İşte bu size aslında ekonomik açıdan birçok alan açabilecek, birçok kararı vereceksiniz, yepyeni yollara çıkacaksınız, çalışma ritminizi değiştirebilirsiniz, alanınızı, koşullarınızı değiştirebilirsiniz, bir genişleyebilirsiniz ama hani bugüne kadar çalışma sisteminiz veya işin ucunda para olan konularla alakalı çok farklı tutumlar, niyetler içerisine de, adımlar içerisine de giriyorsunuz. Ondan sonrası da zaten yılın sonuna kadar yine kendini geliştirerek gösterecek durumlara da işaret ediyor. Evet efendim, öyleyse Kasım ayında işleriniz rast gelsin. Kolaylıkla yolunu bulsun, bereketiyle katlanarak size gelsin diyorum. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.